Arkadaşlar yer değiştirmelerde ben size şifre bir unsur vermiştim. Şifre bir buluş, şifre bir ifade vermiştim. Hatırlarsınız. Şifre ifadelerde arkadaşlar ne demiştim? %99 sonda ın, in, un, ün görülür demiştim. Hatırlıyor musunuz? Evet, hemen bakalım. Nerede var? Burada un, ün var. Burada da var. Burada da var arkadaşlar. 3 tane ifadenin sonunda ın, ün, un, ün var. Peki arkadaşlar hemen bakalım ama nasıl karşımıza gelecek? Şehrin uğultusundan usanmış ruhumuzun nadir duyabildiği taze bir heyecanla demiş. Ruhumuzun duyabildiği şeklinde. Buradaki tamlayan arkadaşlar yer değiştirmemiş, tamlanan daha sonraki satırda, bir sonraki satırda yer almış. Bu yüzden arkadaşlar buna ne diyemem? Yani yer değiştirmiş diyemem. İlerleyen kısımda yer almış. Bu yüzden bu değil. Yani geriye olması gerekiyor. Tamlanan dediğimiz şey bir sonraya gelmesi gerekiyor. Peki arkadaşlar A'nın ifadesine bakalım. Yekpare geniş bir anın parçalanmaz akışında. A'nın akışı şeklinde yine ileriye dönük bir tamlama durumu söz konusu. Tamlayan birinci satırda, tamlanan ikinci mısrada yer almış. Bu yüzden bu da istediğimiz şey değil. Peki arkadaşlar E şıkkına baktığımız zaman yaşıyor sihrine geçmiş zamanın ifadesinde zamanın sihri ifadesi var. Zamanın sihri ifadesinde arkadaşlar gördüğünüz gibi tamlama nedir? Zamanın sihri. Ne yapmış? Yer değiştirmiş. Bu yüzden cevap neymiş? E şıkkı imiş. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Gelecek dersimizde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.